Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına, yaratan, yaşatan ve yöneten Allahu Zülcelal vel Kemal Fetekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Din İslam'ı, şeriat-ı garra-i Ahmediye'yi, Kur'an-ı Azimuşşan'ı en güzel şekilde anlamaya ve yaşamaya bizleri muvaffak eylesin diyelim. Cümlemizin ahir ve akıbetleri hayır olsun. Kehf suresi yetmiş birinci ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Fentalaka hatta izâ rakiba fissefineti harakaha. Kâle eharaktaha lituğrika ehleha lekad ci'te şey'en imra. Sadakallahul azim. Dün bu ayeti kerimeye mana vermiştik ama konu bütünlüğü açısından buradan başlamayı uygun gördük. Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam buluştular ve beraber bir yolculuğa çıktılar. Rabbimiz de onu bize haber veriyor. Ne zaman ki diyor bir gemiye bindiler, belli ki gemide bir yolculuk, bir seyahat yapacaklar ve belki yolculuk tamamlanmadan gemiye bindiklerinde Hızır Aleyhisselam gemiyi deldi diyor Cenab-ı Hak. Yani gemide bir gedik açtı, bir oyuk meydana getirdi. Musa Aleyhisselam da gördüğü bu manzaraya hemen itiraz ederek ne yapıyorsun dedi. İnsanları boğacak mısın? Yani geminin içerisinde bu kadar insan var, belki zarar görecekler. Bu yaptığının gayesi ne, hikmeti ne, niye böyle bir şey yaptın diye hemen sorguladı, itiraz etti. Bu yaptığın acayip bir iş dedi.
Kâle elem ekul, ben sana demedim mi? İnneke len testati'a ma'ye sabra. Sen benimle beraber gördüklerine dayanamaz, tahammül edemez, sabredemez, hemen itiraz edersin demiştim ben, diyecek Hızır Aleyhisselam. Tabi bu esnada denilir ki bu konuşmalar yapılırken bir kuş geminin güvertesine geldi, kondu. Sonra şöyle indi denizden gagasıyla bir damla, bir yudum su aldı, tekrar geminin güvertesine. Beraber seyrediyorlar Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a dedi ki, gördün mü şu kuşun gagasıyla denizden aldığı su ne kadardır? Denize kıyaslanırsa koca bir umman, derya, okyanus kuşun gagasıyla aldığı su yok hükmündedir, değil mi? Bütün mahlukatın ilmi o kuşun gagasıyla aldığı su misalidir. Yani Cebrail'in ilmi buna dahil, İsrafil'in ilmi buna dahil, bütün meleklerin, bütün insanların, bütün mahlukatın ilmi kuşun gagasıyla denizden aldığı o su misali gibidir. Hani vaktiyle Musa Aleyhisselam'a senden daha alimi var mı diye sorulduğunda benden daha alimi yok diye cevap vermişti ya. Zaten yolculuğun asıl sebebi neydi? Benden daha alimi yok demesi üzerine Cenab-ı Hak senin bilmediklerini bilen var dedi. O da onunla tanışmak için yola çıkmıştı. Hızır Aleyhisselam burada ilk dersi veriyor Musa Aleyhisselam'a. Sen ben alimim, benden daha çok bileni tabi mahlukat içerisinde yok dedin, eyvallah öyledir de o günün şartlarında. Ama sendeki bu ilim, bendeki ilim, bütün mahlukattaki ilim Allah'ın ilmiyle kıyaslandığında o kuşun gagasıyla denizden aldığı o bir damla gibidir. Var sen ne kadar ilim sahibi olduğunu anla demek istedi. Musa Aleyhisselam'a bunu söyleyen Hızır Aleyhisselam, şimdi kendini ben hocayım, ben alimim, ben şöyle bilginim diyen bizlere ne söylerdi? Takdiri size bırakıyorum. Bizim bildiklerimiz o denizdeki kuşun gagasıyla aldığı suyun kaç milyonda biridir? Yani bunun kıyası bile kabil değildir diyelim, haddimizi bilelim. Ve yola devam ediyorlar.
Hızır Aleyhisselam'ın ben demiştim bana tahammül edemezsin sözüne de Musa Aleyhisselam şöyle cevap verecek. Kale la tuâkhidni bima nesitu. Unuttuğum şeyden sebep beni sorgulama. Yani tamam hata ettim, sana söz vermiştim ama bu gördüğüm benim itiraz etmem gereken bir mesele olduğu için arka planını bilmiyorum. Dolayısıyla bana göre yanlış, ortada zahiren bir kusur var, bir hata var. Dolayısıyla ben o sözümü unuttum, o yüzden sana itiraz ettim. Neyin arkasına sığındı Musa Aleyhisselam? Bahane olarak unuttum dedi, değil mi? Bima nesitu. Vaktiyle oraya gelmeden önce yanındaki Yuşa Aleyhisselam'a da hani hazırla bir şeyler yiyelim dediğinde ben unuttum dedi. Balık ta geçen oturduğumuz yerde canlanmış idi. Halbuki o canlandığında sana haber vermem lazım. Bu benim görevimdi ama unuttum demişti. O unuttum dediğinde Musa Aleyhisselam ona eğer çıkışsaydı, onu mazeret olarak, özür olarak kabul etmeseydi, şimdi burada unuttum demeye yüzü olur muydu? Demek ki bugün başkaları unutabilir, unutup sana karşı hata yapabilirler. Sen onları mazur görmezsen yarın sen de unutup hata yapmak, yanlış yapmak durumunda kalabilirsin. Unutmak insana mahsus bir şey. Evet, unuttum dedi efendim ama ve la turhikni min emri usra. Yani beni şimdi zorda bırakma. Bu yaptığımdan dolayı da bu birlikteliğimizi sonlandırmayalım. Yolumuza devam edelim. İşimize bakalım. Fentalaka. Devam ettiler diyor Cenab-ı Hak yolculuğa. Hatta izâ lakiya gulâmen. Ta ki önlerine bir gulam. Bu gulama ulema değişik manalar verdi. Yani değişik mana derken erkek çocuğu olduğunda müttefik. Ama yaşı ne kadar? Bülûğ çağına ermiş bir çocuk mu? Bülûğ çağının üzerinde bir çocuk mu? Allahu alem. Netice itibariyle bülûğa ermemiş de olabilir, bülûğ çağının üzerinde bir genç delikanlı da olabilir. O delikanlıya, o gulama, o gence ne zaman ki yaklaştılar, fekatelehu, Hızır Aleyhisselam o genci, o çocuğu, erkek çocuğunu öldürdü. Evet. Kale, hemen olay üzerine Musa Aleyhisselam dedi ki, ekatelte nefsen zekiyeten, ya temiz bir çocuk, masum bir çocuk, durduk yere bu çocuğu niye öldürdün dedi. Hem de bir gayri nefsin, hani birine karşılık ortada bir kısas durumu olur.
Hani bu çocuk başkasının katilidir. Sen de o katili olduğu maktulün kısasını buna tatbik etmek için bunu öldürürsün, anlarım. Ama ortada bir sebep yokken durduk yere bu çocuğu niye öldürdün diye hemen itiraz etti. Etmesi de gerekiyor muydu? Dünkü dersi hatırlayalım. Ortada bir şeriatsizlik, şeriate uymayan bir durum olduğunda ben perde arkasını bilmem. Bu işin hikmeti, sırrı nedir? Onu bilmem. Ama ortada şeriata uymayan bir durum var. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle sizden biri bir yanlış gördüğünde onu eliyle düzeltsin diyor. Ona gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin, ikaz etsin, uyarsın. Buna da gücü yetmiyorsa o zaman kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en zayıfıdır. Tabi olay farklı yerlere gitmesin. Hızır Aleyhisselam genci öldürdü. Musa Aleyhisselam da itiraz etti. Ne yaptın dedi ya. Fakat ci'te şey'en nukra. Bu daha önceki yaptığından çok daha büyük bir şey dedi ya. Ya çok kötü bir şey yaptın sen ya. Bu kadar da olmaz yani. Hani tamam senden öğreneceklerim var ama yani böyle mi öğreneceğim senden? Ne yapıyorsun? Benim bildiklerimi ters yüz ettin, ezber bozdurdun bana. Ben anlam veremiyorum, dayanamıyorum sende bu gördüklerime. Musa Aleyhisselam çıkışıyor. Kale, Hızır Aleyhisselam gayet sakin. Dedi ki, Elem ekulleke inneke len testati'a ma'ye sabra. Bu etti iki. Ben demiştim dedi, sen benden gördüklerine dayanamazsın. Sen benimle yola çıkamazsın. Daha dur. Bu gördüklerine dayanamıyorsun. Ya bundan sonra göreceklerin, ama söz verdin hani itiraz etmeyecektin. Kale, Musa Aleyhisselam dedi ki, İn seeltüke an şeyin ba'deha. Tamam dedi, eğer bundan sonra ağzımı açarsam bir daha bir şey diyecek olur, itiraz eder, soru sorarsam felâ tusahibni. Benimle yola devam et. Dostluğumuz, arkadaşlığımız, birlikteliğimiz o zaman son bulsun. Ama bana bir fırsat daha ver yani. Bir daha olmayacak söz, senden ne görsem itiraz etmeyeceğim, ne yaparsan sormayacağım bundan sonra söz dedi. Kad belagte milledünni udra. Zira artık bundan sonra daha özür dileyecek yüzümde kalmadı diyor yani.
O kadar çok özür diledim, tamam dedim, bu sefer dedim, bir daha olmayacak dedim. Ama oldu üç. Bundan sonra olmayacak artık dedi ve yola devam ettiler. Fentalaka, devam ettiler. Hatta izâ eteya ehle karyetin, bir köye efendim, bir karyeye, bir kasabaya vardılar diyor Cenab-ı Hak. Beraber yola devam ettiler. Geldiler bir kasabaya, bir köye. En yudayyifuhuma, geldikleri köyden efendim istet'ama ehleha, oranın ahalisinden yemek istediler. Acıktılar. Dediler ki ya biz yoldan geliyoruz. Buranın yabancısıyız, misafiriz. Hani şöyle bir ekmek yanında bir katık verirseniz karnımızı doyuralım. Kapı kapı dolandılar tabiri caizse. Çünkü kariye ahalisinden istediler. Öyle bir kişiden isteyip de vazgeçmemişler demek ki. Ama Allah'ın hikmeti kimden istedilerse de kimse bunlara lokma vermedi. Efendim ayetin devamında Rabbimizin buyurduğu üzere فَاَبَوْ اَنْ يُضَيِّفُوهُمَا, onlara ikram etmekten, yedirmekten o toplum yüz çevirdiler. Kimin kapısını çaldılarsa bir yudum su vermedi onlara diyor Cenab-ı Hak. فَوَجَدَا ف۪يهَا جِدَارًا. Tabi onlar aç, sefil vaziyette yola devam ederlerken diyor bu sefer önlerine de bir duvar çıktı ki yuridu en yenkadda, neredeyse enkaz haline dönecek, yıkıldı yıkılacak bir duvar. Feekame. Hızır Aleyhisselam tuttu o yıkılacak olan duvarı düzeltti. Yıkılmasın diye duvarı düzgün bir hale getirdi, tamir etti, onardı. Tabi zahmet, emek sarf etti, alın teri döktü. Musa Aleyhisselam da bu gördükleri karşısında ona dedi ki Kâle lev şi'te lettehalte aleyhi ecra. Yani ha bu yaptığının karşılığında da bir ücret alsaydın da karnımızı doyursaydık yani. Ya da adamlar bizim yüzümüze bakmadı. Bir yudum su, bir lokma ekmek vermedi. Sen kalk bu adamlara faydalı iş yap. Onların yararına, menfaatine yıkılacak olan duvarı düzelt. Bırak yıkılsın. Bırak enkazın altında kalsınlar. Sana mı kaldı? Bu adamlar bize bir yudum su vermedi. Senin yaptığın iş, iş mi şimdi yani? Demeye getirdim. Musa Aleyhisselam kale, Hızır Aleyhisselam dedi ki Hâzâ firâku beyni ve beynik. Senin bu sözün artık seninle aramızdaki son konuşma.
Artık ayrılık, bu birlikteliğin son anına geldik. Üç tür müsamaha ettin, üç tür itiraz ettin, tamam dedin, söz verdin ama artık bundan sonra yok. Üç hakkın vardı, üçünü de kullandın. Efendimiz Aleyhisselam Buhari hadisinde buyuruyor. Eğer Musa kardeşim diyor, sabretseydi biraz daha da Hızır'la yolculuğa devam etseydi kim bilir daha nice sırlı işler görecek. Belki biz de o sayede öğrenecektik ama sabredemedi. Bu kadar tahammül etti. Onun üzerinden de ancak bunları öğrenebildik diyelim. Evet. Bu söz artık senle benim aramızdaki son ayrılık sözü oldu. Seunebbiuke bi te'vili ma lem testati aleyhi sabra. Şimdi gel senin dayanamadığın, sabredemediğin, tahammül edemediğin o yaşadıklarımızın iç yüzünü, perde arkasını, senin göremediklerini gel sana haber vereyim. Şimdi anlatayım dedi. Hani sen itiraz ettin baştan beri ama aslında itiraz ettiğin şeylerin perde arkasındaki, hikmet boyutundaki, hakikat ilmindeki o senin bilmediğin, Allah'ın bana bildirdiği o ledünni ilimdeki karşılığı şu. Gel şimdi sana onları haber vereyim dedi. Emme sefinetü, hani seninle beraber gemiye binmiştik. O gemiyi ben delmiştim, bir gedik açmıştım, sen de itiraz etmiştin ya. O gemiyi niye deldim? Onun sırrını sana anlatayım dedi. O gemi var ya, fekânet limesâkîne ya'melûne fil bahri, denizde çalışan birkaç garibanın geçim tekneleri. Yani o gemiyle deniz taşımacılığı yapıyorlar. O gemiyle geçimlerini temin eden birkaç fakirin, miskinin, garibin ellerinde, avuçlarındaki tek sermayeleri bu gemiydi. فَاَرَدْتُ اَنْ اَعِيبَهَا. Ben istedim ki o gemiyi şöyle bir deleyim, bir gedik açayım, bir ayıp, bir kusur ondan meydana getireyim. Ve kâne verâehum melikun. Çünkü ileride gidecekleri yerde, varacakları yerde, önlerinde bir kral, bir melik var ki ye'hudu külle sefinetin gasba, bütün gemilere el koyuyor.
Yani ileride bir kral var, zorba, bütün gemilere el koyuyor. Allah-u alem belki savaş hali idi. Kral da savaş için seferberlik durumunda bütün gemilere el koyuyor. Bu gemi de eğer sağlam olsaydı, limana varsaydı o gemiyi kral bunların elinden alacaktı. E bunların da elinde avucunda bir gemileri kalmış. Gemilerinden olmasınlar diye gemiyi deldim, kusurlu hale getirdim. Ya bu zaten battı batacak, bu işimize yaramaz diye kral da o gemiyi almaktan vazgeçsin. Ufak bir sıyrıkla, zararla daha büyük bir zarardan kendilerini korumuş oldum dedi. Ama sen oradan baktığın zaman ne gördün? Gemi delindi. Geminin delinmesi mürettebat için, geminin sahipleri için bir zarar mı? Eyvallah, zarar. Ama sen peşinen o gördüğün zararla hükmedip ileride karşılaşacakları daha büyük zararı bilmediğin için itiraz ettin. Bunları Allah Azze ve Celle niye anlatıyor bize? Misal olsun, hikaye olsun, masal olsun. Bu olayı dinleyin, bak geçmişte böyle bir şey yaşandı diye değil. Kendinize de ders alın. Bak Allah yeryüzünde böyle hikmetli işler yapar. Siz olayın sadece görünen kısmına bakıp peşinen hüküm verir ama olayın perde arkasını bilmediğiniz için belki itiraz edersiniz ama zaman sonra öğrenseniz ki aa, meselenin demek ki iç yüzü bu imiş, o itirazınıza pişman olursunuz. Allah Teala da sizi zaman zaman belki bazen küçük küçük zararlara uğratabilir. Hayatınızda bazen gedikler açılabilir. Zarar ettiğiniz konular olabilir. Ama bilin ki bu zararlar belki ileride telafisi olmayacak daha büyük zararlardan sizi koruyan küçük zararlardır. Olaya böyle baktığın zaman, o zaman o gemi delindiğinde geminin sahipleri olayın iç yüzünü bilmedikleri için üzüldüler. Belki itiraz ettiler, değil mi? Ama bilseler ki bu geminin delinmesi aslında bizim için rahmet, zarar gibi görülüyor ama bu zarar olmasaydı yarın daha büyük bir zarar başımıza gelecekti. Allah daha büyük zarara karşı bu küçük zararla bize merhamet etti. Yani sizin başınıza gelen bazı sıkıntılı halleriniz, dünyada yaşayacağınız bazı zararlar belki dünya hayatının kalan kısmında değilse ahirette sizi büyük belalardan, zararlardan koruyacaktır.
Allah Azze ve Celle hikmetsiz hiçbir şey yapmaz. Ve bu kainatta, bu alemde hiçbir şey öylesine kendiliğinden tesadüfen olmuş değildir. Perde arkasını bilmediğin için, olayın iç yüzüne vakıf olmadığın için, acaba Allah'ın bu işte murad-ı ilahiyesi nedir? Yani ben burada zarar ettim ama e acaba bu zararım belki daha büyük zarardan beni koruyan bir gedik miydi? Öyle düşün. En iyisini bilen hikmet sahibine teslim ol. Bu misalleri Allah onun için veriyor bize. Devam edelim. Hızır Aleyhisselam yaptıklarının gerekçelerini anlatmaya devam ediyor. Evet. Ve emmel gulam. O genç erkek çocuğa, delikanlıya gelince fekâne ebuhu mümineyn, onun anne babası mümin idi. O benim öldürdüğüm, senin itiraz ettiğin çocuk var ya, o çocuğun anne babaları iman etmiş, sağlam, Allah'ın sevdiği, razı olduğu salih iki tane mümin idiler. فَخَشِينَا اَنْ يُرْهِقَهُمَا تُغْيَانًا وَكُفْرًا. Bu çocuğun ileride büyüdüğünde zaman sonra anne babasını azgınlaştırıp küfre sevk etmesinden Allah levh-i mahfuza öyle yazmış. Allah'ın ilmi ezelisinde bu böyle biliniyor. Bu çocuk büyüdüğünde bugün mümin olan, salih olan anne babasını küfre zorlayacak. Onları dinden imandan edecek, ayaklarını kaydıracak. Allah Azze ve Celle de anne babanın imanını korumak adına onları imandan edecek evlatlarını genç yaşta, küçük yaşta ellerinden aldı. Tabi burada öldüren Hızır Aleyhisselam gibi olsa da az sonra diyeceği üzere ben kendim yapmadım. Yani bunu bana emreden Allah, can alan Azrail, sen kabul et, belki bir defalık Azrail'in görevini Allah bana verdi. Ya da Allah Azze ve Celle benim elimle bu çocuğu aldı, sana öyle gösterdi. Ama hakikatte bilmen gereken küçük yaşta, genç yaşta bir çocuk öldü. E bir çocuk küçük yaşta öldüğünde tabii hepsi için bu şeyler söylenemez ama hikmetlerinden bir tanesi. Sen şimdi bilsen ki üzüldüğün bu çocuk, ölümüne üzüldüğün, itiraz ettiğin, ya daha gencecikti, hayatının baharında niye öldü ki diye belki düşündüğün, ağıt yaktığın bu çocuk ileride azgın bir kafir olacak.
anne babasına zarar verecek, topluma zarar verecek bilsen ölümüne itiraz eder miydin? Demek istiyor Musa Aleyhisselam'a. Şöyle güncelden bunu anlamaya çalışalım. Birkaç gün öncesinden hani on dokuz yaşında bir genç iki tane kızı nasıl hunharca öldürdü hepinizin malumu değil mi? Önce bir kızı evinde öldürüyor, sonra gidiyor kulede kızın kafasını annesine atıyor yukarıdan aşağıya. Şimdi bu delikanlıyı küçük yaştayken varsay ki ama trafik kazasından ama birisinin kurşunuyla ölse, annesi, babası, çevresi ne kadar üzülürdü bu çocuğun ölümüne? Ama bu çocuk ileride böyle bir katil, böyle bir cani olacak diye herkes bildi. Şimdi bu çocuk keşke bu yaşına gelmeseydi de çocuk yaşta ölseydi dense onun ölümünü hep onaylar mısınız? Allah Azze ve Celle de bunu misal veriyor. Yani bazen sizin anlamadığınız şeyler olur. Ya niye bu çocuk yaşta öldü? Çocuk yaşta ölmeseydi büyüdüğünde belki psikopat olacak. Belki zalim olacak. Hepsi için geçerli değil. İmtihan dünyasındayız ama hani hikmetlerinden bir tanesi de o çocuğun genç yaşta ölmesi ona rahmet oldu. Çünkü büluğa ermeden öldüğü için ahiretini kurtardı. Anne babasına rahmet oldu. Çünkü yaşasaydı ileride anne babasını kafir yapacaktı Allah diyor. Dolayısıyla boyunuzu aşan meselelerde arka planını, iç yüzünü, hikmetini bilmediğiniz meselelere itiraz etmeyin demek istiyor Allah. Sizin bildiklerinizden çok bilmedikleriniz var. O zaman sizin bilmediklerinizi de bilen Allah Azze ve Celle'ye teslim olun. Onun yaptıklarına itiraz etmeyin ve hayatınız onu razı etmek üzere ikame edilsin. Hayatın gayesi, son cümlem, Allah'ı razı etmek olsun. Onu razı etmek için de ondan gelene razı olmak lazım. Allah'tan razı olmayandan Allah razı olmaz. Allah senden razı olsun istiyor musun? Önce sen Allah'tan razı olacaksın. Nasıl olacak? Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünde işleyen bütün kanunlarından, işlerinden, yaptıklarından itiraz etmeden razı olursan Allah Azze ve Celle de bir ihtimal senden razı olur. Allah razı olduğu kullarından eylesin. Mevla Teala bilmediğimiz meseleler hakkında peşin hüküm vermekten bizleri uzak eylesin. Cenab-ı Hak sırrına, hikmetine vakıf olamadığımız nice hikmetli işlere inandım, kabul ettim diye teslim olan kullarından eylesin. El Fatiha.